Gürültü mü yaptım, uyandırdım mı seni?
Yok yok. Ben su içmeye kalktım.
Ben nöbete giderken suya kalkmanız sizin.
Sen şimdi böyle karanlıkta gidiyorsun ya. Ben doktor olayım. Seni çalıştırmayacağım. Güneş görmeden uyanmayacaksın artık.
Sen şey yap, sen kendini kurtar. Bir yıl. Bir yıl sonra tıp fakültesi. 6 yılda tıp fakültesi etti 7 yıl. 3 senede işte onun mecburi hizmeti 3 yıldan koy üstüne. Hepi topu 10 yıl sonra kızımız İnci. Doktor İnci Sağlam. Sağlam.
Gebelik testi buldum kızlar tuvaletinde.
Gebelik testi mi?
Allah'ım düşmanın başına vermesin ya. Müdür bey, bunu kızlar tuvaletinde buldum.
Baba, beni çağırtmışsın.
Bugün okulun kızlar tuvaletinde bir gebelik testi bulundu. Siz bu kişinin kim olduğunu biliyor musunuz?
Sen ne zaman anladın bunu? İnci, iyi misin? Doğurmuyorsun değil mi? İnci.
Seher Hanım, kızın spor salonunun ortasında doğuruyor.
Korkma Ben Yanındayım yakında Now'da.